İnsan Hakları konuları ve konuklarıyla size sunduğumuz programımıza yine başlıyoruz. Ee, biz tabii e, yoğun bir şekilde hasta mahpusları gündem ediyoruz. Neden? Çünkü e, iki bin yirmi iki yılında yetmiş sekiz hasta mahpus ölümü var. Psikolojik veya fizyolojik nedenlerle sıkıntılar yaşayarak cezaevlerinde hayatını kaybetmiş hastalar var ve hayatını kaybetmeyip de büyük sıkıntılar çekerek yaşayan da binlerce insan var. İşte onlardan birisi eski hakim Mustafa Başer'in eşi bizim konuğumuz. Neden kendisini konuk ettik? Çünkü hasta mahpuslarla ilgili dramlar artıyor. Bildiğiniz gibi yoğun bir şekilde son bir buçuk aydır bir çocuğumuzu takip ediyoruz. Hasta bir çocuğumuzu. O da mahpusun hasta çocuğu olarak çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Gerek hasta mahpuslar, gerekse de mahpusların hasta çocukları, hasta eşleri, büyük bir dram var Türkiye'de ve biz bir insan hakları savunucusu olarak bu konuları yakından takip ediyoruz. Evet, e, Sayın Rabia Başer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Siz de e, idari hakimdiniz, e, K H K ile ihraç edildiniz e, ve şu anda da eşinizin durumunu takip ediyorsunuz.
Evet. Hı hı. K K ile Hı hı. Evet.
E, biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben de işte darbeye kadar işte hakimlik yaptım. Eşim daha önceden tutuklandı. Eşim bir Mayıs iki bin on beşte tutuklandı. İşte on yedi yirmi beş polislerine tahliye kararı verdiği için tutuklandı. Ben on beş ay hakimlik yaptım. Sonra ben de darbeden sonra meslekten ihraç edildim. Ben de hapis yattım. yedi buçuk yıl aldım. Ama ben, bana, bana denetimli verildi. Ona göre denetimli şeyine çıktım. Yani dört yıl yedi ay on beş gün yattım. yedi buçuk yıl aldım, çıktım. Eşim benden evvel girdi. Aslında benden beraber çıkması gerekirken yirmi yirmi bir aydır fazladan hapis yatılıyor. Denetimli hak bitmesine rağmen dört aydır çıkmıyor.
Evet, siz oraya gelmeden önce bir de çocuklar, çocuklarınız da anne baba tutukluluk yaşadı anladığım kadarıyla.
Bunun hı, kanser hastası eşimdi. Tabii yani aynen.
Bir de ailece böyle bir sıkıntı yaşadınız.
Tabii küçük işte on yaşındaydı babası girdiğinde. sekiz senedir eşim hapiste. Büyük de on yedi yaşındaydı. Biz de işte ailemiz sahip çıktı. Yani görümce, kayınvalide, kayınpeder onların sayesinde ayakta durduk. Ama işte süreç uzadıkça da işte eşim bir rahatsızlık geçirdi. İşte iki buçuk yıldır kanser, mesane kanseri.
Evet.
Üçüncü ameliyatını geçen hafta oldu. Buradaki olumsuz koşullar nedeniyle daha çok etkileniyor. Yani tümör her seferinde Süresini azalttım mesela. üç ayda yeniledim.
Kaç yaşında eşiniz?
Eşim altmış dokuz doğumlu.
altmış dokuz doğumlu, biraz erken bir kanser.
Hı hı, altmış dokuz doğumlu. Erken bir kanser oldu.
Kaç yaşında yakalandı?
İki buçuk sene evvel, tam pandemi başladığı zamanlar. iki bin yirmi birde ilk ameliyatın oldu. iki bin yirmide işte teşhis kondu.
Cezaevinde biz K H K'lılar arasında kanser oranlarını normal nüfusa göre yüksek buluyoruz.
Evet.
Cezaevinde yatan K H K'lılar arasında da e, daha da yüksek buluyoruz. E, raporlarımızda böyle birçok kanser olan mahpus var.
Evet. Hı. Evet.
E, maalesef e, belki yaşadığı sıkıntılar, üzüntüler e, etkili oldu.
Evet. Evet.
E, böyle düşünüyor musunuz?
Tabii kesinlikle. Yani bir de şimdi bir süre vardı. yirmi yedi Eylül'de denetimli bitti. Her şekilde çıkması gerekirken dört aydır hiçbir neden gösterilmeden ve Sincan'a özgü, Sincan cezaevine özgü tutuklu bırakın.
O zaman e, kanser hastalığı başlamış mıydı denetimlisi geldiği zaman?
Vardı o zaman. Tabii vardı.
Vardı.
Yani iki yıldır onunla zaten uğraşıyordu. Temmuz ayında ikinci ameliyatını olmuştu. Ve yirmi yedi Eylül denetimli bittiği tarih. Yani denetimli çıkarmadıkları halde vermediler.
Denetimli, denetimliyi de vermediler. Denetimli de bitti. Bir yıl boyunca denetimliyi vermediler.
Tabii. Evet. O da bitti. yirmi yedi Eylül'de o da bitti. Dört buçuk aydır e, denetimin bitmesine rağmen bırakmıyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de e, hak ihlali verildi eşim Bey'le, Metin Bey'e. Bunu da biliyorlar. Ve e, bırakmama gerekçeleri de hiçbir neden yok. Çok iyi huylu, hiçbir sıkıntısı yok. Ama topluma uyum sağlayamaz. İnfaz hakimi görüşmeleri reddediyor avukatların. Neden?
AİHM'de hak ihlali almış, öyle mi?
Hak ihlali aldı.
Ne zaman aldı, nasıl, hangi gerekçeyle?
O da e, Eylül, Eylül ayında aldı o da. E, şöyle tutukluluğuna ilişkindi. E, tutukluluğu baştan beri hukuksuz denildi. altmış sayfa bir karar verildi gerekçe olarak. E, baştan beri işte tutuklanması, işte yapılanlar hepsi haksız denildi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce. Ve hak ihlali denildi.
Tazminat ödendi.
Tazminat beş bin euro, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne tazminat hükmesi mahkeme. Yani bunu tazminatı veriyor, kesinleşmedi daha. Kesinleşirse tazminatı veriyor ama hak ihlali nedeniyle tahliye etmiyorlar. Aslında normalde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları Anayasa Mahkemesi kararlarından da üstündedir hukuk olarak. Yani mahkeme ona uymak zorunda. Hakim savcı ona uymak zorunda. Ama hiçbir şekilde hiçbir şeye uyulmuyor. Ya olan kanun hükümleri de yanlış yorumlanıyor.
Ee,
Ceza e, İdari Gözlem Kurulu diye bir heyet oluşturuldu. O e, kendi kafasına göre bir şey veriyor. Gerekçe olmadan. İnfaz hakimliği seni dinlemiyor. Yani bir de eşim tutuklandığında aslında e, şey vardı, infaz e, değişikliği olmamıştı. iki bin yirmi bir yılında infaz değişikliği oldu. O infaz değişikliğiyle birlikte İdari Gözlem Kurulu, Cezaevi İdari Gözlem Kurulu yetki verildi denetimden sonra. Aslında öyle bir şeyi de yok. Yani eşime lehe olan bir kanun uygulanması gerekirken aleyhe olan bir kanun uygulanıyor. Yani her yönden hukuka aykırı bir şeyin içerisindeyiz.
tamam. Şimdi baştan şöyle alalım.
Hı?
Ee, sekiz yıldır tutuklu bir kişi ve iki yıldır kanser hastalığı, iki buçuk yıldır kanser hastalığına tutuldu ve tahliye edilmedi ve e, karar kesinleşmediği için de e, tazminatı da halen alamadınız sanırım.
Tutuklu. İki buçuk yıldır. Ha. Evet. Hı. Evet. Alamadı. Hı.
E, artı olarak siz e, denetimli serbestlik süresi geldiğinde hangi gerekçeyle denetimli serbestliğe çıkarmadılar? Bunu
Hiçbir gerekçe yok. Yani disiplin cezası aldığın takdirde denetimli hakkın şey verilmez. E, denetimli e, hakkı veril, verilirken de e, aman verilmezken de disiplin cezası almadı. Şimdi disiplin cezası. Hiçbir neden yok. E, denetimlisinin bitmesini bekledik. Tamam dedik, bunda da bir şey var dedik. Denetimlisi bitti. Ona rağmen yine bırakılmıyor. Yani şartlı, koşullu salıverme şartları oluştuğu halde bırakılmıyor.
gerekçe olarak peki yani daha baştan e, yavaş yavaş devam edelim.
Hı?
Denetimli serbestliğe verilmeme gerekçesini pişman değil, şu bu diyerek mi açıkladılar?
Yani şey diyor, topluma uyum sağlayamaz diyor. Yani pişman aslında soyut, evet, somut bir şey yok.
Böyle bir soyut, soyut bir gerekçe.
Yani aslında eşim dilekçelerinde pişman olduğunu e, ve ondan sonra e, bunların uygulanamayacağını her seferinde detaylı bir şekilde dile getiriyor. Ama bunu dikkate almıyorlar.
Topluma uyum sağlayamaz.
Topluma uyum sağlayamaz.
Bu tamamen afaki, soyut bir şey yani.
Evet. Bir de yukarıda mesela çok güzel anlatıyorlar. İşte çok iyi huylu, hiçbir sıkıntısı yok. Herkes de uyum sağlıyor. Çok güzel metiyeler diziyorlar kararın yukarısında. Aşağıda yani iki satırla topluma uyum sağlayamaz.
Evet, kararları az çok okumuştuk ama bir de sizden dinlemek önemli.
Hı.
Ben de kararları okuduğum zaman somut bir şeyler göremedim.
Hı.
Yani bu kişiye neden denetimli serbestlik, şartlı tahliye verilmez?
Yok, somut bir şey yok.
Somut bir şey yok. Fakat işte afaki, soyut, topluma uyum sağlayamaz, şu bu gibi gerekçeler ve e, anlaşılan bu kaç ay, yani bir altı ay denetim serbestlik verilmedi.
Evet.
Daha sonra bir daha altı ay mı uzattılar?
Denetimli serbestliği bir yıl bitti. Eylül'ün yirmi yedisinde bitti.
Bir bitti. Artık dediniz e, yirmi yedi Eylül'de artık çıkar diye bekliyorsunuz.
Ona rağmen e, çıkacak dedik.
Peki e, bu arada ne oldu yirmi yedi Eylül'de?
Kesinlikle. yirmi yedi Eylül'den sonra ceza, ondan evvel e, Ceza ve İdari Gözlem Kurulu toplandı. O süre dolmadan işte çıkarılamaz denildi.
Peki belgeleriniz de var.
Yani eşimin itiraz dilekçesi var on bir sayfalık.
Oralardan da e, o yirmi yedi Eylül'deki gerekçe neydi? Yine topluma e, uyum sağlayamaz gibi gerekçeler mi?
Şimdi Şimdi mesela eşim diyor, şurada diyor ki mesela olumlu tespitlerde bulunmuşlar. Diyor ki mesela psikososyal yönden bireysel müdahale gerektirecek bir sorun tanımlanmadığı, yaşadığı sorunları çözmekte zorlanmayan pozitif bir iletişim kurarak çözüm odaklı yaklaştığı, zorlayıcı tutum ve davranışlardan genel olarak kaçındığı, kamu, kurum görevlilerine ve diğer hüküm tutumlara yönelik tehdit, tahrik, kavga gibi tutum görülmediği, kendisini ve başkalarını koruma noktasında olumsuz bir tutum görülmediği.
Hepsi olumlu.
Hepsi olumlu. En son diyor ki Şu aşamada yeniden suç işlemeyeceği e, ve toplumla entegrasyon sağlayacağı yönünde olumlu bir kanaat ulaşılamamıştır. Başka bir neden yok. Yazıyor yazıyor. Bunu söylüyor.
Yani bütün her şey olumlu. Şöyle bir tipinize bakıyorlar.
Evet.
E, dışarıda e, işte hiç yani so,
Tipine de bakmıyor. Somut bir şey yok. Soyut, e, soyut işte yani. E, suç işleyemeyeceği ve toplumla entegrasyon sağlayacağı yönünde olumlu bir kanaate ulaşılamamıştır.
kanaat, soyut.
Ha, evet, başka bir neden yok.
İstediğiniz yere çekin. Peki bununla yirmi yedi Eylül'de e, şartlı tahliyeyi vermediler.
Evet. Çıkacaktı. Vermediler. Şimdi de altı ay daha uzattılar. Haziran'a kadar.
Tamam. Eşiniz yirmi yedi Eylül'de herhalde bir itiraz dilekçesi.
Onda da aynı gerekçe. Verdi. İtiraz dilekçesini de hatta e, kaybettiler. Ona cevap bile vermediler. Aralık ayında yeniden bir dilekçe verdi. Aralık ayında çünkü yeniden bir gözlem kurulu üç ay sonra toplandı. Yeniden reddetti. Ona karşı da itiraz etti. O dilekçesine de hala cevap verilmemiştir.
Evet.
Verilmedi infaz hakimi. Yani infaz hakimi karar verse ona ağır cezaya gidecek. Ağır cezadan sonra da Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. Ama cevap bile vermiyorlar.
Anladım.
Hı hı.
Ee, yani şöyle toparlayacak olursak bir yıl denetimli serbestliği verilmedi.
Hı. Evet.
Ardından üç ay tekrar şartlı tahliyesi verilmedi.
Evet.
Şartlı ta- ve bu arada da ameliyatlar oluyor herhalde, değil mi?
Tabii.
Bu aralarda ilk ameliyatı bu te- iki bin yirmi iki Temmuz'da.
Yani yeni geçen hafta ameliyat oldu. Şeyde oldu. iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir Şubat'ta ilk ameliyatı.
Temmuz'da ilk ameliyatı. Sonra
Ee, bu geçtiğimiz Temmuz'da ikinci ameliyatı oldu. Ee, işte bu sıkıntıdan dolayı e, çabuk ilerledi. üç ay sonra yeniledi.
sıkıntı, yani üç aylık e, şartlı tahliye verilmeyince hastalık ilerledi.
Evet. Yani çünkü stres sıkıntı yaptığı için.
Bu çok önemli.
Evet. Yani Temmuz'dan sonra e, çok az bir sürede yeniledi.
Zaten ikinci ameliyat da denetimli serbestlik içinde. Orada da bir stres yaptı anlaşılan, hastalık ilerledi.
Evet. Ama asıl stresi yirmi yedi Eylül'den sonra verilmemeden sonra yapıyor.
O zaman artık hepten çığ, yani öfkesinden, çığırından çıktı yani.
Çünkü hiçbir şey yok.
İyice morali bozuldu.
Tabii. Çünkü sevk talebini de kabul etmiyorlar. Önünü göremedikleri için, sürenin süresini tam bilemedikleri için sevk talebini de ka- almıyorlar bile.
Peki e, ve bu arada üçüncü ameliyatı oldu.
Evet.
E, e, ve üç aylık e,
Patoloji neticesi daha belli olmadı. Nasıl bir netice olacak, nasıl bir şey oldu. Belki yine ya daha sıkıntılı bir duruma gelecek. Yani bunu bilemiyoruz yani.
Aralık ayının sonunda altı aylık daha bir uzatma verdiler.
Daha uzatıldı. Evet. Hı hı.
Şu anda Haziran'a kadar e, bir şey yok, uzatma var.
Hı hı. Yine şey var, uzatma var. Ama hiçbir gerekçe yok dediğim gibi yani. Her türlü şey olumlu. En son topluma entegrasyonunda sıkıntı olacak. Yani kanaat o.
İsim falan mı ismi istiyorlar?
Bilmiyorum, ben anlamadım yani. Bu saatten sonra is- isim <laughs> bilmiyorum verilir mi verilmez mi?
Peki e, yani şimdi e, siz infaz hakimliği onayladı mı gözlem kurulunun kararını?
Hı hı. İşte onun da e, itiraz ediyor eşim e, gözlem kurulu kararına karşı. İtirazın hala infaz hakimliği vermedi bir şeyini. Yani o itirazın neticesinde infaz hakiminin bir kararı yok. Verse ona göre e, Ağır Ceza'ya itiraz edecek.
Evet.
Ağır Ceza Mahkemesi'nin de neticesine göre Anayasa Mahkemesi'ne gidilecek. Ama ortada bir karar olmadığı için girilmiyor. Ona da engel olunuyor.
Anladım.
Hı hı.
E, peki e,
Yani sağlık sorunları bayağı şeyde. Bir de infaz, yani Sincan'ın dışında ben e, başka yere gitmiyor.
Nakil istiyorsunuz, nakil de vermiyorlar.
Yani başka yere gitse belki orada şey olacak. Denetim bitme, bittiği için koşullu salıverme e, şartları gerçekleştiği için çıkarılacak, tahliye olacak. Ama işte başka yere de göndermiyorlar.
Sincan'da anlaşılan
Sincan'ın dışında her yerde denetimli daha veriliyor. Ama bu Sincan'da denetimin bitmesine rağmen hala insanlara hiçbir gerekçe gösterilmeden
Sincan'da bir özel muamele var diyorsunuz.
işte ben öyle artık kanaat, ondan sonra onlar kanaatse bizde öyle bir kanaat oluştu yani.
Hmm.
Çünkü hiç kimseye de sesimizi duyuramıyoruz. Yani çaresiz de o da dört duvar arasında. Yani belki bir şekilde e, ulaşılabilir bir yerlere diye. Yani e, gerçekten çok mağduruz yani çocuklar sekiz senedir babalarından ayrı. Annelerinden babalarından zaten beş sene ayrı kaldılar. Ben işte hapis yattığım dönemde de. E, artık çok zorlanıyoruz yani. Yani bundan dolayı bir çözüm şey olmasını, hiç olmazsa hukuka göre uygun hareket edilmesini istiyoruz. Yani hukuk neyse uygulansın. Hukuk şu anda uygulanmıyor. Yani kanun uygulanmıyor. Ceza Muhakeme, Muhakemesi Kanunu beş bin iki yüz kırk yedi yedinci maddesinin şartları oluştuğu halde uygulanmıyor. Anayasa Mahkemesi'nin yüz otuz sekizinci maddesi ihlal ediliyor. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları riayet edilmiyor. Her yönden bir mağduriyet var yani.
Anladım. Ee, maddi manevi tabii mağdur oluyorsunuz.
Maddi manevi mağdur oluyorsun.
Siz çalışıyor musunuz bu arada?
Ben emekli oldum.
Ee,
Eşimin o emeklilik şartları da oluşmadı. Ee, İşte ben emekli oldum, çocuk çocuğuma işte öyle yardım etmeye çalışıyorum. Eşime destek olmaya çalışıyorum.
anladım.
Hı hı.
Evet, öyle bir e, şey var.
Evet.
Şimdi peki bu durumda çok e, hasta mahpus var. E, birçok cezaevinden biz e, başvuru alıyoruz.
Hı hı.
Birçok hasta mahpusa böyle denetimli serbestlik verilmiyor, şartlı tahliyeler verilmiyor. Ee, özellikle siyasi mahpuslara bu yoğun bir şekilde yapılıyor. Bunu da görüyoruz. Kimi yerlerde açlık grevleri oluyor bundan dolayı. Çünkü insanların burasına geliyor. Yani böyle artık çok e, öfkeleniyorlar. Böyle bir e, süreç var.
Evet.
E, peki e, kendisi ne diyor bu duruma? Yani görüşlerde biraz
Ya kendisi işte bir şekilde sesini duyurmak istiyor, duyuramıyor işte. Ondan sonra benim işte iletmemi artık istedi en son. Yani görüş, görebildiğim gazetecilere, milletvekillerine ulaşabildiğim yerlere falan durumu anlatım açısından. Yani çünkü sonuçta diyorum ya kanun var, kanun maddesi uygulanmıyor. Yani e, dilekçesine cevap verilmiyor. E, hiçbir şekilde sessiz kalınıyor. Yani e, reddediliyor talebi ama talebinin reddi gerekçesi yok. Soyut farklı şeylerle. Kanaata dayalı, kanaata dayalı yani şeyler, red gerekçeleri. O da bu durumdan sıkıldı, bir şey yapamamak, yani önünü görememek, ne zaman çıkacağını bilememek aslında süresi dolduğu halde onu da rahatsız ediyor psikolojik olarak. Bu da hastalığını tetikliyor ister istemez.
evet. Yani biz hemen her gün e, Ölen kanser hastalarını e, gündem ediyoruz cezaevlerindeki olaylar olarak.
Evet.
Ve şu anda da devam eden bir hastalığı olan bir mahpus var, Mustafa Başer. Üçüncü kez ameliyat olmuş mesane kanserinden. E, ve e, şu anda en az bir yıl dokuz ay değil mi? E, şey, tahliyesi geciktirilmiş durumda.
Tabii. Evet, kesinlikle. Hı.
E, yani normal
Ya çünkü onun aynı koşulda olan insanlar denetimliğe çıkıyor. Yani ben işte aynı durumdaydım. Ben denetimliğe çıktım. İki yıldır dışarıdayım. Eşim benden önce tutuklanmasına rağmen yani hala içeride.
eşinize özel bir muamele mi var?
Bilmiyorum artık yani ama Sincan'da yani genelde herhalde verilmiyor diye duyumlar da alıyoruz. Eşim hastaneye falan giderken oradaki mahkumlardan anladığımız kadarıyla onun dışındakilere de verilmiyor. Sincan'a özgü bir şey diye düşünüyoruz bunu. Sincan cezaevine, oradaki infaz hakiminin, oradaki ceza evinin idari gözlem kurulunun herhalde kararları oraya özgü gibi geliyor. Çünkü diğer yerlerde duymadım ben.
Hmm.
Sincan daha çok duyuluyor.
Sincan'da.
Hı-hı.
Şimdi biz o zaman e, evraklarla ilgili başka söyleyeceğiniz husus var mı?
Başka söyleyeceğim husus yani işte bize sözünüz, işte bize sözcü olabilirseniz, mağduriyetimizi dile getirebilirseniz. Yani o amacımız o yani sesimizi duyurabilmek.
Tamam.
Eşimin işte hastalığının işte bu fazla olmaması, daha sıkıntılı duruma düşmemesi için bir an önce tahliye olması. Yani hukukun uygulanması, kanunun uygulanması. Yani bir red gerekçesi neyse onun söylenmesi bir an önce. Ona göre belki Anayasa Mahkemesi'ne gidilir. Yani bir şey önümüzü görmek yani. Bilemiyoruz ne zaman çıkacağını. Yani diyorum işte şartlar oluştu dört buçuk aydır boş yere eşim tutuluyor, esir tutuluyor yani. Yani bir an önce çıkmasını istiyoruz. Amacımız o yani.
Evet. Ee, evet. Biz Mustafa Başer'in durumunu geçtiğimiz haftalarda basın toplantısında gündem etmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Ve bizi oldukça öfkelendirmişti bu sağlık hakkı ihlali. Vurgular yapmıştık. Şu anda sanırım infaz erteleme işlemleri başlamış e, ve fakat halen cezaevinde e, ve bugün de eşi bizim misafirimiz oldu. Bizim anlattıklarımıza ilaveten kendisinin anlatacakları vardı ve biz de e, cezaevindeki hasta mahpusun sesini eşi vasıtasıyla kamuoyuna duyurmuş olduk. Peki bu infaz erteleme başvurusu yapıldı. Hastane sağlık kurulları, oralarda bir gelişme var mı?
Hı. Orada işte şehir hastanesine götürüldü. Şehir hastanesindeki sağlık kurumunun ne aşamada bilmiyoruz. Oradan da bir herhalde çıkacak şey karar. Olumlu yönde mi onu da bilemiyoruz ama yani çünkü eşimin hastalığı ama e, orada da doktorların kanaati de öyle. Sürekli ve tekrarlanan bir hastalık ve gittikçe de sıkıntıya dönüşecek bu yani. Vücudunu daha çok sıkıntıya sokacak. Hayati bir tehlike arz ediyor. Yani bunun işte e, bekle, söylenmesini, şey almasını bekliyoruz kurulda çıkmasını. Patolojik şeyi de çıkmadı daha.
Onu bekliyorlar herhalde.
Hı hı, evet.
Patoloji sonucuyla beraber daha o konuda bir kesin karar verecekler değil mi?
Evet.
Evet. Ee, evet.
Evet, Mustafa Başer'in durumu konusunda biz neden bu defans yapılıyor onu Adalet Bakanlığı yetkililerine soruyoruz. Ben Adalet Bakanı demiyorum biliyorsunuz, Zulümat Bakanı diyorum. Çünkü bu ve benzeri hasta mahpusların tahliye edilmesinin önünde siyasi bir engel olduğunu düşünüyorum. Siyaseten bir engelleme yapılıyor ve bu kişiler çıkamıyor. Düşünün, kanser hastasısınız, üç kez ameliyat olmuşsunuz ve bir yıl dokuz ay e, hak ettiğiniz halde, herhangi bir disiplin suçunuz olmadığı halde cezaevinden çıkartılmıyorsunuz. Olacak iş mi bu? Kendi başınıza gelmiş gibi düşünün. Bakın, başkası için değil, kendi başınıza gelmiş gibi düşünün. Ee, Rabia Hanım'ı e, evet.
Herkese hak, hukuk, adalet lazım. Herkes bir gün adaletin önüne gelecek. Biz yani yıllarca bu devlet adına, bu millet adına hakimlik yaptık. Eşim öyle. Vicdanımız rahat yani kaç sene yatsak bile. Ama işte bu benim başıma bugün yarın diğerinin başına olacak. Uygulanmadığı takdirde. <clears throat> Yani inşallah bir an önce bu yanlıştan dönülür ama isteğimiz bu. Çünkü yani bu hukuk herkese lazım, herkese. Yani bu geçici bir şey değil. Hukuk olmadığı takdirde Türkiye'de hiçbir şey olmaz. Hukuk, hukuk yani.
Evet.
Her şeyin başı hukuk. Yani hukuk olmayan bir yerde kendini güvende de hissetmezsin. Kendini ifade de edemezsin. Ya mağduriyetin e, hiçbir açıklaması olmaz. Yani çok kötü. Yani dört duvar arasında zaten çaresizsin. Bir de e, yani dışarıdaki insanlar da muhatap bulamıyor. Kendini anlatamıyor. Ondan sonra kendini savunduracak insan yok yani. Yani savunmak istiyorsun, seni kimse dinlemiyor. Bu çok kötü bir şey. Yani bir de yani yazılı hukuk. Bunun neresinin yani şey? Yazılı hukuka bakacak, ona göre karar verecek. Yani bir gerekçe şey yok. Yani gerekçe nasıl olur? İşte disiplin cezası alırsın efendim, ondan dolayı denetimde ayrılamazsın dersin. Öyle bir şey yok. Hiçbir somut gerekçe yok. Ondan sonra hastalığı var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Yani bunlara rağmen yani böyle hiçbir neden olmadan esir tutulması, ben esir tutulması diyorum artık. Çünkü dört buçuk aydır artık her şey bitti. Denetim de bitti, her şey de bitti. E, tutuklandığı andaki kanun maddesi de hiçbir zaman yani infaz düzenlemesi oldu ama iki bin yirmi birden evvel oldu. Eşim iki bin yirmiden evvel tutukluydu. Ondan dolayı onun ta- tutuklandığı tarihteki geçerli olan kanun uygulanır. O kanun lehineydi ve o lehine olan kanunda İdari Gözlem Kurulu yoktu. Öyle bir İdari Gözlem Kurulu'nun yani bu konuda karar verme yetkisi de yok. Yani baştan sona hukuksuzluk. Usul yönden, esas yönden, her yönden hukuksuz bir e, durumla karşı karşıyayız.
Anladım. Evet, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Evet, hasta mahpusların e, hali böyle. Hasta mahpusların ailelerinin hali böyle. Madden manen e, hem kendilerini hem ailelerini darboğaza sokan bir süreç. Ve bir de en önemlisi, eğer ki e, infaz erteleme alıp e, veyahut da infaz erteleme almadan önce denetimli serbestlik veya şartlı tahliyesini aldığı zaman dışarıda daha iyi tedavi imkanlarına ulaşabilecek aslında.
Evet.
Değil mi? Bir de bu konu var.
Tabii.
Ne diyorsunuz bunun için?
Ya gerekirse yurt dışına götürürüz ya da burada daha iyi. Ya bir de anında müdahale edebiliriz. Mesela eşimin e, üç gün kaldı hastanede. Zaten kelepçeli kaldı. Sonra işte e, her türlü yasak var. E, yani ondan dolayı
Ameliyat sonrası da hep kelepçeli miydi?
kelepçeli yani tabii ameliyat olmuş bir insanın kelepçe bulunmaması gerekir. Çünkü bu insan zaten bir tarafında serum var, bir tarafında sonda var. Yani her tarafı bağlı. Ona rağmen kelepçe takılıyor. Ee, ondan dolayı orada bir mağduriyet var. Tam toparlanamıyor. Ee, mesela cezaevinde yiyecek sıkıntı, ilaç sıkıntı, oradaki bakım sıkıntı, e, psikolojik şeyler var. Dışarıda olsa tabii her türlü imkan olur yani. İstediğin doktora götürürsün, istediğin tedavi uygulatırsın. Yani bazı şeylerde gecikmezsin. Mesela ameliyat kararı verildi, üç hafta sonra ameliyat oldu mesela. Onun gibi.
Evet, hem böyle dezavantajları yaşıyor, hem dışarıdaki sağlık hakkı imkanlarına ulaşamıyor.
Yani insan hakları, evet.
Ağır insan hakları ihlalleri, e,
Kesinlikle ağır insan hakları hakları ve telafisi imkansız zararlar oluşacak ileride. Allah korusun kötü bir durumda yani bir daha telafi edemeyeceksin bunu.
evet.
Herkesin başına gelebilecek bir şey bu da. Yani bir tek bize özgü bir şey değil. Yani bu devam ederse ileride de insanlara aynısı uygulanacak.
Biz konuyla ilgili bakanlığa e, soru önergesi verdik.
Hı?
Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'na konu hakkında e, dilekçe verdik.
Hı?
Basın toplantılarımızda andık. Sosyal medyada anıyoruz. Yoğun bir şekilde gündem ediyoruz.
Çok çok sağ olun.
E, ama bunu tüm kamuoyundan bekliyoruz.
Çok sağ olun.
Siyasetçilerden, sivil toplumdan, medyadan bekliyoruz. Yani e, göz göre göre insanların cezaevinde kanser hastalığından e, ölmesini mi bekliyorsunuz diye Zulümat Bakanı Bekir Bozdağ'a soruyor, soruyorum.
Sağ olun.
Yani bu, bu nasıl bir e, intikam anlayışıdır anlamak mümkün değil. E, kanser hastası e, olan Bekir Bozdağ'a soruyorum bunu. Bakın e, başka kanser hastalarının cezaevinde çektikleri bunlar. Hem hastalığıyla boğuşuyor, hem cezaevinin kötü şartlarıyla boğuşuyor, hem kendisine verilmeyen denetimli serbestlik şartlı tahliyeler karşısındaki e, ihlallerle boğuşuyor, hem de e, daha iyi bir tedaviye ulaşamıyor. Evet, e, komplike hak ihlaline uğrayan bir kanser hastası karşımızda ve eşi, en yakını Rabia Başar e, Hanım bize bu durumu anlattı. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Son olarak eklemek istediğiniz bir husus varsa buyurun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani biz işte bir an önce eşimin tahliye olmasını istiyoruz. Özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz ve sağlıklı bir ortamda tedavisinin olmasını istiyoruz. Hak ettiği bir şekilde işte yani, yani burada bir şey yok yani hukuksuz bir durum yok. Kendi yapılan, şu anda yapılanlar hukuksuz. Yani eşim denetimlisi bittikten sonra bu insanın artık tahliye olması, koşullu salıverme şartlarından yararlanması gerekir. Yani bunu da yapılan, ya ona yaptıkları takdirde hukuksuz bir şey yapmayacaklar. Hukuk uygulayacaklar yani. Biz onlardan hukuk uygulamaları, kanun uygulamalarını istiyoruz.
Evet. Artı bir şey istemiyoruz.
Artı bir şey istemiyoruz.
Hukuk istiyoruz diyorsunuz.
Aynen onu istiyoruz.
Peki.
Çok teşekkür ederiz e, bize tercüman olduğunuz için.
Oldu.
Sağ olun. Yani herkese de e, bize dile getirmiyor. Sözlerimize tercüman oluyorsunuz. Mağdurları e, tercüman oluyorsunuz.
Tamam.
Onların nezdinde de çok teşekkür ediyoruz size. Çocukların, herkes, e, yani hepsinin nezdinde teşekkür ediyoruz. Yani çünkü gerçekten zor bir durum ve herkes seni e, sözünü dikkate almıyor. Herkes seni dinlemiyor. Yani e, inşallah bir an önce bu mağduriyetimizin giderilmesi isteğimiz.
İnşallah. İnşallah.
Hı.
Peki, çok geçmiş olsun. Allah da şifa versin kendisine.
Sağ olun, çok sağ olun. Sağ olun.
Ee, değerli izleyenler, e, evet, e, hep gündem ettiğimiz hasta mahpuslarla ilgili e, böyle e, canlı bir örnek gördük. Hasta mahpusun kendisi gelemiyor çünkü ona, onu zulmen cezaevinde tutuyorlar ama eşi bizi ziyarete geldi. E, biz basın toplantılarında anlatmıştık. E, daha fazlasını daha da e, maalesef e, üzüntüyle anlattı. E, umarım bu haksızlık, bu zorbalık biter. Bir an evvel tahliye haberini alırız. Ben tekrar e, Zulümat Bakanı Bozdağ'ı buradan uyarıyorum. Yeter diyorum bu zulümler. Yani bakın e, bu kaçıncı ölüm? Geçen sene yetmiş sekiz kişi sizin kötü sağlık e, ihlalleriniz e, yüzünden e, hayatını kaybetti. E, bu korkunç bir sayı. Dünyada maalesef birinci olduk ve daha binlerce hasta var ve e, eğer ki bu kötü uygulamalarınız devam ederse e, bu insanlar ölebilir. Şimdiden hatırlatalım, vebali boynunuza diyorum. E, değerli izleyenler, bugün de programımızı burada bitiriyoruz. Haftaya yine inşallah birlikte olacağız. E, haftaya birlikte olana kadar hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.